Merhabalar, bu videomuzda rutus atrex kullanıcılarının kullanmış oldukları multi frekans yazılımından Basic yani temel kullanım yazılımına ya da Basic'ten tekrar nasıl multi frekans yazılımına geçiş sağlayabileceklerini anlatacağım. İki yazılım arasında gerçekten çok köklü farklar var. Birbirlerinden çok farklı özelliklere sahip yazılımlar. Bununla ilgili birkaç gün önce yine kanalımda yer alan videolarda gerek anlatım gerek saha performanslarıyla bunu anlatmaya çalıştım. Bu videoları da göz atarsanız iki yazılım arasındaki farkı daha net bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey bilgisayarımızda şöyle göstereyim. Bakın ekranın üst tarafında görüyorsunuz rutus nokta com nokta p l adresini yazarak arama gerçekleştirmek. Karşımıza Rutus'un kurumsal sayfası çıktıktan sonra sayfanın sağ üst köşesinde yer alan Download yani indirme yükleme kısmından burada görmüş olduğunuz software yazılım seçeneğini ne yapacağız? Tercih edeceğiz. Bunu tercih ettiğimizde gördüğünüz gibi yazılım sayfası karşımıza çıktı. Sayfayı biraz aşağıya doğru kaydırdığımızda karşımıza Atrex'te kullanabileceğimiz yazılım türleri çıkmakta. Üst tarafta gördüğünüz gibi Basic yani temel kullanım yazılımı, alt tarafta multi yazılımı var. Ee, az önce de söylediğim gibi birkaç gün önce yayınladığım kanalımdaki videolarda bu iki yazılım arasındaki farkı uygulamalı olarak sizlere gösterdim. Hangi yazılımı kullanacaksak, hangisine geçiş sağlayacaksak bunu sağ tarafta görmüş olduğunuz Download, indirme, yükleme e, sekmesinden bilgisayarımızda masaüstü ya da oluşturmuş olduğumuz dosyamızın içine atıyoruz. Bunu sağladıktan sonra şimdi yapmamız gereken şey cihazımızı açacağız. Bu işlemi yaparken dedektörümüzün başlığının çok yakın mesafesinde metal olmamasına, etkileşim e, almamasına özen göstereceğiz. Yine içeride bu işlemi yapıyorsak hassasiyetimizi makul bir seviyeye ne yapacağız? Parazitlenme yapmayacak şekilde ayarlayacağız. Şimdi yapmamız gereken şey, burada görmüş olduğunuz menü kısmından Wi-Fi seçeneğimize geleceğiz. Artıyla Wi-Fi'mizi açık hale getiriyoruz. Ve bundan sonra yapmamız gereken şey, bilgisayarımızda Kablosuz ağ ararken kullanmış olduğumuz ağlar seçeneğinden buradan dedektörümüzün adını bulacağız. Bakın My Rutus dedektörü benim Rutus dedektörüm. Bağlan diyorum ve bekliyorum. Şu anda bilgisayarım ve dedektörüm arasındaki bağlantının sağlanmasını bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi My Rutus Dedektör ismiyle kendi cihazımın altına bağlandı uyarısını görüyorum. Artık yazılımı yüklemek için hazırım. Şimdi burada bakın Wi-Fi seçeneğimin yanında bir ağ kimliği görüyoruz rakamsal olarak. Benim dedektörümde gördüğünüz gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta dört nokta bir. Şimdi yazılımımı indirdikten sonra buradan yeni bir sayfa açacağım. Bakın şu üst tarafta görmüş olduğunuz arama kısmına Wi-Fi'nin yanında bulunan numarayı yazacağım. Ben daha önce yazdığım için çıktı. Bakın bunu yazdım. Wi-Fi'nin yanındaki ağ kimliğimi yeni açmış olduğum sayfaya yazdım ve aramaya bastım. Evet, sayfa önüme açıldı. Buradan ben normalde daha önce yüklemiştim, hatta e, silebilirim. Şöyle göstereyim. Dosya seç diyorum. Bakın dosya seç diyorum. Ben multi'den basic'e geçeceğim. Dosya seç dedikten sonra buradan e, indirmiş olduğum yazılımlardan artık hangisini yükleyeceksem, mesela basic diyelim. Bunu tercih ediyorum. Aç dedim. Aç dedikten sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Upload dedim. Yükleyeceğim yazılım şurada çıktı. Bekliyorum. Benim bilgisayarım biraz yavaş. Evet, bakın gördüğünüz gibi üst tarafta multi yazılımı, alt tarafta basic var. Ee, basic yazılımına şöyle göstereyim sizlere. Yükleyeceğim yazılım çünkü bu alt taraftaki multi, e, multi yazılımdan buna geçeceğim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz flash'ı tercih ediyorum. Ekranda gördüğünüz gibi yükleme parametreleri çıkıyor. Bu esnada bilgisayarıma ya da e, dedektörüme herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Bu işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi de lütfen e, dedektörünüzdeki pil seviyesi üçte birin altında, yani yarının altında olmasın. Çünkü muhtemel bir yükleme esnasında e, pilinizin bitmesi, cihazınızın kapanması e, ufak tefek de olsa bazı teknik sorunlara sebebiyet verebilir. Bekliyorum şu anda. Multifrekans yazılımından Basic'e geçmiş olacağım. Yazılımın yüklenmesini beklerken müdahale etmeyeceğim. Evet. Son yükleme parametremde çıktı. Yükleme gerçekleştiği zaman dedektörümüz kapanacak. Ekran parametreleri tamamlandığında şöyle gösterelim. Evet, bakın. Yüklendi uyarısını verdi. Cihazımı tekrar açacağım. Bakın alt tarafta Basic yazılımını görüyorsunuz, uyarısını. Zaten menü ve içerik olarak da birbirinden çok farklı gördüğünüz gibi. Multi'den arkadaşlar tekrar ne yaptık? Basic yazılımımıza dönüş sağladık. Ee, Basic yazılımını deneyimleyebilirsiniz. Ee, bir şekilde tekrar multi frekans e, yazılımına dönüş sağlamak isterseniz de az önce anlatmış olduğum adımları, işlemleri e, adım adım tekrar uygulayarak e, yine multi frekans yazılımına dönebilirsiniz. Ee, arkadaşlar bu arada e, diyelim ki Basic yazılımından multi frekans yazılımına geri döndüğünüzde bazen cihaz kendini resetleyebiliyor. Resetlediği zaman da e, dil seçeneği ne yapıyor? Polonya diline dönmüş oluyor. Onu da eğer böyle bir şey söz konusu olduysa nasıl düzelteceğinizi sizlere uygulamalı olarak göstereyim. Evet, bakın multi frekans iki, bakın master reset dedi. Resetledi. Gördüğünüz gibi cihazım şu anda Türkçeden Polonya diline döndü. Peki ne yapacağım? Sağ alt köşede bulunan ayarlar butonuna basacağım. En soldaki menüden aşağıya doğru iniyorum. Pardon.
Üçüncü moda geleceğim, en sağdakine. En alt tarafta bakın e, language yani dil seçeneğinde Polonya dili var, Polski. Artıya basarak dil seçenekleri arasında Türkçeyi bulacağım. Evet, Türkçeyi bulduktan sonra tetiği çekiyorum ve cihazım tekrar ne yapıyor? Türkçe'ye geri dönüyor. Bununla ilgili de sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altındaki paylaşımlar, yorumlar kısmından e, iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.